Elbette günümüz itibariyle bilinen bir nokta diye düşünüyorum ama yine de belirtmemiz gereken hususlar varsa, birbirine karıştırmamız gereken hususlar varsa, ihtiyari uyuşmazlık ne demek, iş uyuşmazlığı, ticari uyuşmazlık, tüketici uyuşmazlığı, az önce de bahsettiniz ve kira uyuşmazlığı tabii ki.
Hı hı. Şöyle, bunu şöyle düşünebiliriz. Sizin ve benim aramdaki bir hukuk uyuşmazlığı, özel hukuku ilgilendiren bir uyuşmazlık olduğu takdirde ve kendimizin karar verebileceği, kendimizin üzerinde irademiz olan bir uyuşmazlık olduğu müddetçe bu her zaman arabuluculuğa tabi, arabuluculuğa müsait.
Hı hı.
İhtiyari arabuluculuk 2013'ten beri ülkemizde var zaten. Biz her zaman bunu arabuluculuk yoluyla kendimiz, kendi irademizle çözüme kavuşturabiliyoruz. Arabuluculuğun güzelliğini, arabuluculuk sonucunda arabulucunun ve tarafların imzası olan anlaşma belgesi dediğimiz belge mahkeme kararı hükmünde bir belge. Artık ona aykırı davranışta siz de ben de davranamıyoruz. Bunun güzelliği aslında arabuluculuğun bu. İş uyuşmazlığı da her zaman aslında arabuluculuğa müsaitti. Ticari uyuşmazlıklar da, kirada. Fakat bu ne oldu? Zorunlu hale geldi bunlar. İş uyuşmazlığı işçi işveren arasındaki bir alacak davası olabilir, işe iade davası olabilir.
Hı hı.
Bunların dava yoluna gitmeden işçi ile işverenin bir masaya oturup bu problemi masada çözmeleri. Ticari uyuşmazlık yine aynı şekilde bir alacak verecek davası olabilir. İki taraf bir ticari iş yapmışlardır. Bunun neticesinde bir taraf alacağını alamadığını ya da diğer taraf işin olması gerektiği gibi yapılmadığını düşünüyordur. Bunun neticesinde arabuluculuk yoluyla biz bu uyuşmazlığı çözdüğümüz zaman neticede elde ettiğimiz belge mahkeme kararı hükmünde. Yani yıllarca bir yargılama yapılmış, bitmiş ve onun neticesini almışız gibi esasen o 2-3 haftalık süreç içerisinde aynı neticeyi elde etmiş oluyoruz. Bunun da güzelliği ve önemi burada.
Peki bu noktada arabuluculuğa elverişli olan ya da olmayan uyuşmazlıklarla ilgili olarak bir açıklama, belki de örneklemeler gerçekleştirmemiz gerekecek olursa süreç burada nasıl ilerliyor, taraflar nelere dikkat etmek durumunda, arabulucuların bu noktada dahil oldukları ya da olmadıkları ya da olamadıkları hususlarla ilgili neler söyleyebiliriz?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Arabuluculuğa elverişlilik tarafların üzerinde serbestçe tasarruf edebilecekleri uyuşmazlıklarda mümkün. Arabuluculuğa ancak iki tarafın da serbestçe üzerinde tasarruf edebildiği bir uyuşmazlık varsa o zaman elverişlidir diyoruz.
Hı hı.
Örnek vermek gerekirse tabii ki biraz uç bir örnek ama boşanma. Boşanmada biz tamamen iradi olarak bunu sağlayamıyoruz. Anlaşmalı boşanmada dahi <coughs> çok pardon, buna hakimin karar vermesi gerekiyor. O yüzden bir arabulucu refakatinde bir boşanma uzlaşmazlığının çözülmesi mümkün değil.
Hı hı.
Ama onun dışında işte bir sözleşme, bir iş uyuşmazlığı, bir para ile alakalı olan alacak verecek davaları gibi bunların hepsi tarafların kendisinin vaz da geçebileceği, ben bunu böyle bir şey istemiyorum yapmakta diyebileceği ya da ben bunu yapmak istiyorum, bu şekilde olmasını istiyorum da diyebileceği bir uyuşmazlık olduğu için Arabuluculuğa elverişli. Bunu da arabulucu takdir ediyor bu arada. Daha doğrusu takdir ediyor derken gözetiyor. Siz başvurduğunuz zaman arabuluculuğa, arabulucu bunu arabuluculuğa elverişli mi değil mi? Bunun belirlemesini yapıp elverişli değilse doğrudan zaten dosyasını kapatması gerekiyor ve tarafları bu konuda bilgilendirmesi gerekiyor. Arabuluculuğa elverişli olmayan bir konu bu. Muhakkak ki devlet yargılamasını gerektirecek diye. Eğer arabuluculuğa elverişli ve uygunsa yine bunun takdirini de arabulucu yaparak süreci arabuluculukla devam ettiriyor.